Merhaba arkadaşlar. 2021'in ilk soba kurulum dönemi başladı. Sobayı arkadaşlar, bu seferki soba kömür sobası kullandım. Şimdi arkadaşlar bunun içine gündüz vakti olduğu için kömür kullanmayacağım. Direkt ben çalı çırpı kullanacağım. Yani gördüğüm bütün çalı çırpıların hepsini sobanın içine koyacağım. Burada leğen ise eski kullandığımız bir leğen, onu çalı çırpıda kullanıyoruz. Yırtıldı diye hemen çöpe atmadık. Köyde hiçbir zaman hiçbir şey israf olmuyor. Bir işe yaramayan bir şey başka bir işte yarıyor. Şu anda bu leğen hamur leğeniydi. Kenarı yırtılınca atmadı. Şu anda çalı çırpıda kullanıyoruz. Çalı çırpıda artık kullanma dönemi bittiği zaman o zaman onu yakma, soba yakmaya kullanacağız. Köyde hiçbir şey ziyan ve çöpe gitmiyor. Ama şehirde olsaydı, merkezde bir yerde olsaydı, aha bu leğen yırtıldı diye direktmen çöpe atıp gitti. Ve bu şekilde çevreye de zarar veriyor. Çünkü bu leğen kainatta uzun yıllar kalabiliyor ve o da çevre kirliliğine sebebiyet verir. Şimdi arkadaşlar sobanın içi küçük olunca bu çalı çırpıları daha da çok küçülteceğim. Elden geldikçe doldurmaya çalışıyorum. Daha çok alması için. Çok alması için de daha da çok kırmam gerekiyor. Kırmam için de enerji sarf etmem gerekir. Evet arkadaşlar, genel itibariyle bu şekil oluyor. Ama soba günleri özledim ben. Şimdi sobayı yakacağım. Dibinde oturup kahvaltı yapacağım. Lor, peynir, sarı yağ, sarı tereyağı, pekmez ve ekmeği sobanın üstüne koyup ısıtıp yiyeceğim. Güzel bir gün geçireceğim inşallah.
Şimdi elimden geldikçe bunları hepsini koyacağım leğene. Leğendekini sobaya koyacağım. Leğen diyorum ya. Bir de arkadaşlar bu çalı çırpı çok hani küçük gözüküyor ya. Ama onun ateşi çok fazla. Şunu da unutmayalım arkadaşlar. Dünyada cismi küçük olanın etkisi büyüktür. Onun için küçüktür diye ehemmiyetsiz görmeyin. Çünkü etkisi çoktur. Aha seni kırmadım bakalım. Tek elle kırabilecek miyim? Aha kırdım. Evet, şimdi iyice dolduralım. Şimdi arkadaşlar tek el olduğu için biraz zorlanıyorum. Doldurup tekrar çekime devam. Evet arkadaşlar, sobayı doldurdum. Ve etrafı da temizledim. Bakalım ne kadar doldurduk, onu göstereyim size. Evet, ağzına kadar doldurdum neredeyse. Fullemedim çünkü fullediğin zaman hava almıyor. Hava almadığı zaman bütün duman hepsi içeri giriyor. O zaman iyi olmuyor. Şimdi sobayı doldurdum. Birazdan yakacağım. Bu arada arkadaşlar külünü boşaltmak için bir bunu bir de bunu arka tarafında duruna göster. Şuradan çekim yapayım. Evet. Bir bu, bir de şu, ikisini böyle çekiyorsun. Sonra çekmiyorum. Dolu olduğu için. Çektiği zaman içindeki o demir olan çubuk 360 derece dönüp ve yarı yarı açılıyor. Ve içindeki bütün küller hepsi altta olan tencere var. Dur onu göstereyim. Evet. Şu tencereye dökülüyor. Dur flaşı açalım. Evet, şu tencereye dökülüyor. Döküldüğü zaman şu anda boşalttım. İkinci boşaltmadan sonra bunu çıkartıyorum. Şimdi yakmak için ise bunu açıp ellerim şimdi kirli, bir şey olmaz. Şimdi ateş çakmak veya kibriti açtığım zaman yakarım, 5-2 dakika sürmeden yanar ve ısınmaya başlarım. Dur, kapatalım flaşı, tamam.
Birazdan yakacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sobayı yakacağım. Açalım ağzını. Dur. Hem gün ışığını da açtık hem de soba flaşı da açalım. Şimdi sobayı yakalım. Tamam. Şimdi birazdan sobamız yanacak. Evet, yanıyor. Bir dakika, kapıyı kapatalım. Evet, sobamız yanıyor. Şimdi de kahvaltı yapacağız. Kahvaltıda sarı yağ, peynir, lor, salatalık ve kek ve pekmezler de var. Şimdi bunları, yoğurt da var. Şimdi ekmeği alıp, lavaş ekmeği alıp sobanın üstüne koyacağım. Şimdi bunu alıp yer açalım. Bu zaten ihtiyaç yok ona. Üfleyen tozu alsın. Evet, şimdi ekmeğimiz birazdan ısınıp ve kızaracak. Ondan sonra alıp içine sarı yağ, ondan sonra peynir koyup şekerli çayla afiyet bir şekilde yiyeceğim. Tabii ki lor da var. Ama sarı yağla da güzel gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köyde hayat var. Hayatın tadını çıkarmak isteyenler köyde yaşasınlar. Köyde yaşamak ucuz ve rahat. Şehire nispeten masraf da çok az. Her şey kainatta var. Yeter ki gidip toplayıp alabilmek. Marifet orada. Evet, çayımız da demledik. Suda çay. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.